Ee, aslında bugün e, başlarken, e, bu arada sesim eko yapıyor. E, e,
Belki arkadaşlar ayarlayabilirler.
evet, teşekkür ederim. E, bugün başlarken aslında sadece Ermenice konuşmayı bile düşünüyordum. Çünkü artık söylenecek ne kaldı diye uzun uzadıya düşünüyorum. Yani e, şüphesiz ki A Haber'e çıkmıyoruz. Sürekli e, muhalif e, medya organlarında konuşuyoruz ve buradaki gazeteciler, buradaki e, çalışanlar e, gerçekten memleketin e, en iyi gazetecileri. Hakeza sen de öyle. E, ama görüyoruz ki her sene aynı sorular geliyor. Yani bir önceki sene de başka bir medya kurumunda yine aynı sorular.
Bu biraz kaçınılmaz gibi sanki bu, yani bilmiyorum hani. Daha ben şöyle düşünüyorum, hatırlatmak gerekiyor diye her seferinde bunu düşünüyorum yani.
Evet. Dediğim gibi e, şuraya bağlamak istiyorum aslında. Artık gazetecilerin de artık sokaktaki insanların da söyleyecek neyi kaldı ki? Belki buradan söyleyecek sözümüzün kalmadığından belki başlamak gerekiyor. Bizim için de tabii ki zor. Her sene e, bunu e, söylemek, konuşmak. E, ben Hrant Dink'i tanıdığımda daha çocuktum. E, ve e, bugün artık kendi çocuğum olacak yaşa geldim. Ya da e, Ogün Samast, Hrant Dink'in katili e, Hrant'ı öldürdüğünde on yedi yaşındaydı. Cinayetin üstünden on yedi sene geçti. E, bu acaba on dokuz Ocak iki bin yedide doğan bir çocuk bugün Ogün Samast gibi olamaz diyebilir miyiz? E, Rakel Dink'in dediği gibi e, bir bebekten katil yaratan bu karanlık sona erdi mi? Hiç öyle düşünmüyorum.
Değil tabii ki.
E, Türkiye'deki Ermeniler nezdinde e, bakacak olursak e, giderek e, hepimiz Hrant'ız, hepimiz Ermeniyiz ya, e, Kürt illerine yaşanan saldırılarla birlikte hepiniz Ermenisiniz'e, e, orada e, hatırlarsanız orada duvarlara böyle yazılar yazmışlardı. E, toplum giderek buna dönüştü. Hepimiz Ermeniyiz'den hepimiz Ermenisiniz'e. Ve bugün artık e, geldiğimiz noktada e, gerçekten e, Türkiye e, Ermeniler için yaşanabilecek bir yer mi? Bu büyük bir soru işareti. Şüphesiz Türkiye Türkler için ya da Kürtler için yaşanabilecek bir yer mi? Bunu da düşünmek gerekiyor. Ne yazık ki iktidar sahipleri koltuklarında oturmak için e, kendi yurttaşlarına her türlü e, zulmü e, yapabiliyorlar. E, Hrant'ın dediği e, yerle devam etmek gerekiyor bence, yani e, sözle. Yani Türkiye demokratikleştikçe, Hrant Dink Türkiye'nin demokratikleşmesini savunuyordu. Bunu hatırlıyoruz zaten. E, Türkiye demokratikleştikçe Ermeniler de iyileşecek diyordu. Ermeni toplumu da iyileşecek. E, bunu sadece Ermeniler için düşünmeyelim. Farklı diğer halklar da iyileşecek. Türkler de iyileşecek, Kürtler de iyileşecek Türkiye demokratikleştikçe. Ama şimdi Türkiye e, tam tersi bir yere gittikçe şüphesiz ki e, Türkler de, Kürtler de, Ermeniler de giderek daha e, hastalanıyor, giderek daha e, yaşanmaz bir ülkede olmaya, e, yaşamaya çalışıyor. E, ve ne yazık ki e, bu, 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 bu mevzuyla yüzleşmediğimiz sürece, Hrant'ın katiliyle ya da diğer katliamlarla yüzleşmediğimiz
Tam da onu sormak istiyorum sana araya girerek, yani çünkü Ogün Samast'ın da aslında serbest bırakılması da tabii ki bir kez daha Hrant'la birlikte konuşuluyor. Yani e, yani hani bir yargılama yapıldı. Yargılamanın tabii ki hani bağlantılarının açığa çıkartılmaması hep konuşuldu, tartışıldı. Ama sonuçta yargılama sonucunda bir hapis cezası aldı ve yattı ve çıktı sonunda. Yani hani mevcut hukuk içerisinde bir cezayı tamamlamış oldu. Ama şimdi dönüp baktığımızda ise şöyle bir mesela vicdanımıza baktığımızda ise ya olmadı diyoruz. Yani hani bu adalet yerini bulmadı duygusu hepimizde var ya da bu meseleyi bilenler bakımından var. O zaman Ermeniler bakımından adalet ne demek ya da adalet nasıl sağlanacak Hrant Dink meselesinde, bu konuyu konuşalım seninle.
Ya aslında bu bunu ben bildiğim tüm dillerde milyonlarca saat sana anlatabilirim ya da e, dünyanın e, farklı dilleri var. Bazı dilleri bir kişi konuşuyor, bazılarını milyonlar konuşuyor. Bütün dillerde milyonlarca saat bu konu konuşulabilir ama bu, bu bir şey ifade etmez. E, ifade eden şey ne, neydi? E, bir görseldi. E, hepimiz gördük bu sene. E, Sebat Apartmanı'nda, e, Osman Bey'de Agos Gazetesi'nin önünde bir e, projeksiyon yaptılar.
Evet.
E, Hrant Dink'i gösteriyordu. Bir fidan büyüyordu. Sonrasında adalet yazıyordu ve adalet parçalara ayrılıp yere dökülüyordu. E, bence bu o kadar kuvvetli bir söylem ki e, ne söylesek, demin dediğim gibi her dilde ne söylesek bundan daha e, çarpıcı bir e, görsel olmazdı. E, gerçekten e, toplumun, e, Türkiye toplumunun her alanında adaleti e, sorgular bir durumdayız. Hrant Dink için evet bin, bir, bir buçuk milyon artı bir diye bir pankart vardı ve bu çokça söylenildi. Gerçekten de soykırımın devamlılığı bağlamında e, Hrant Dink bir buçuk milyon artı birdi. Ve biz e, Türkiye tarihindeki yaşanan bu katliamlarla, sadece Ermenilere yönelik değil, farklı halklara yönelik de olan katliamlarla ve hala yaşanan katliamlarla yüzleşmediğimiz sürece ne yazık ki e, bu adalet e, sağlanamayacak. E, çok da şey demeyi seviyoruz. Hani aslında halklar arasında hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Devletler sorunu diye, ama görüyoruz ki e, gayet halklar da e, devletlerinin peşinde. E, o, o dönemki iktidar kimse onların peşinde hareket edebiliyor. E, birkaç kere de birlikte konuşmalarımızda söylemiştim. Hangi e, motivasyon ki insanlara komşularını öldürttü bin dokuz yüz on beşte ya da altı yedi Eylül'de malına saldırttı. E, bu motivasyonu, bu motif neyse, e, bu saik neyse bunu e, tekrar tekrar düşünmemiz gerekiyor. Bugün işte e, yaşanan saldırılar var, e, görüyoruz Kürtlere yönelik ve e, Şöyle bir söylem var, işte e, biz e, teröristten istemiyoruz gibi bir söylem var. Ee, insanlar bu söyleme, e, halk, e, kimi e, insanlar bu söyleme sahip çıkıyorlar. Teröristten istemiyoruz diyorlar. Ama bir taraftan da şunu, teröristten istemiyoruz söylemini yaratanlar da memleketi faşistana dönüştürmüş durumda.
Hı hı.
Bunu da kabul ediyorlar. E, bu teröristten istemeyen halk. E, bunu da görmek gerekiyor. Hani türküde var ya, e, Adalılar türkü söyler, e, susar bütün namlular deriz. Hatta biz bunu susar bütün faşistanlılar diye değiştiririz söylerken. E, görüyoruz ki e, faşistanlılar konuşuyor, öldürmeye devam ediyor. Namlular hala sıcak. E, burada faşistanlar derken bir etnik grubu kastetmiyorum. E, bu bir ideolojiyi savunanları kastediyorum. Türkiye'nin tekçi e, ideolojisini savunanları kastediyorum.
Hı hı.
E, bu insanlar davul, zur, davullu zurnalı cinayetlerine devam ediyorlar. Artık hani büyük bir aymazlıkla. Ee, ama oysa ki Adalılar türkü söylemiyor. Adalılar yani bizler e, susuyoruz, görmezden geliyoruz, uzaklaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani buradaki sözüm e, sadece hani e, Türklere değil, Kürtlere de, Ermenilere de. Hani sadece nasıl Hrant sadece kendi sorunuyla yüzleşmedi. Birçok halkın sorununu e, dile getirdi. Hepimizin de Hrant'ın mirasına bu şekilde sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Evet, kısa bir şey daha söylemek isterim.
Ha, dinliyorum.
Herkesin, kusura bakma, kısa bir şey daha söylemek isterim. Çünkü çok rahatsız olduğum bir konu var. Herkes kendi Hrant'ını yaratıyor, görüyoruz ki.
Hı hı.
Ulusalcılar da kendilerine bir Hrant yaratmışlar. İşte Hrant soykırım demiyordu vesaire gibi. Hrant soykırım diyordu. Birçok şeyinde bunu bulabilirsiniz. Hele ki Hrant öldürüldükten sonra bugün soykırımla ilgili konuşmamak bence Hrant'a yapılacak en büyük ihanettir. Ve demin dediğim gibi Hrant'ın mirasına sahip çıkmak sadece kendi sorununu değil, diğer halkların sorununu da sahip çıkmaktır. Evet, çok çileli, çok yoğun, çok yorucu bir yol bu. Farkındayım söylediğimin. Ama gerçekten eşit, adil, özgür bir ülke, kendi ana dillerimizde rahatça yaşayabileceğimiz bir ülke istiyorsak bunu da yapmak durumundayız.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayat. Dilerdim ki hani Ermenice konuşasın ve ben de bir Türk olarak anlayabileyim seni ama e, maalesef durum bu. Ama yani e, Ermenice birkaç cümleyle kapatmanı isterim ve sonra tabii benim anlayabilmem için de Türkçesini söylemeni isterim senden. Evet.
Ee, istersen hani bu zamana kadar söylediklerimi kısaca Ermenice söyleyeyim.
Tamam, çok iyi olur.
Ee, Սիրելի ընկերներ, անշուշտ դժվար է այսօր մեզ համար խոսել մանավանդ Հրանտ Դինքի սպանությունեն հետո։ Հրանտ Դինքին սպանությունը մեզ հիշեցուց հայոց ցեղասպանությունը։ Մենք ես երիտասարդ էի, երբ Հրանտ Դինքը սպանվեցավ տասնյոթ տարի առաջ, եւ առաջին անգամ ըլլալով հիշեցի ցեղասպանությունը։ Մինակ ցեղասպանությունն ալ չէ, Թուրքիայի հանրապետական շրջանի մեջ եղած բոլոր ջարդերը հիշեցինք, եւ Հրանտ Դինքը մեկ վեց միլիոն առավել մեկն էր, եւ Թուրքիայի մեջի ժողովրդավարությունը, Թուրքիան ժողովրդավար ըլլալու համար պետք է առերեսվի բոլոր ժողովուրդները ցեղասպանության հետ եւ Թուրքիայի մեջ եղած ջարդերի հետ։ Մենք պետք է խոսենք, մեր նախապաշարումները պետք է մոռնանք եւ քով քովի գանք, դեմ դիմաց գանք եւ պետք է խոսենք եւ այս հարցերը պետք է լուծենք եւ միասնաբար պայքարը շարունակենք։